Herkese selam. Bugün size kesinlikle izlemeniz gereken bir belgeselden, bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Hani zamanımızın en büyük sorularından biri var ya, işte tam da o sorunun peşine düşen bir yapım bu. Yapay zekanın geleceği ve o meşhur hayal, yani düşünen bir makine yaratma fikri. Gelin bu düşünce oyununa birlikte bir bakalım. Zaten film de tam olarak bu can alıcı soruyla açılıyor. Gerçekten düşünebilen bir makine yapmak mümkün mü? Ama bakın, bu sadece bir teknoloji sorusu değil, hiç değil. Aslında bu, bizi insan yapan şeyin ne olduğunu anlamak için çıkılmış nefes kesici bir bilimsel macera. Peki bu maceranın nihai amacı ne? Hani o en büyük hedef? İşte karşımızda bilim dünyasının belki de en büyük hedeflerinden biri duruyor. Yapay genel zeka ya da daha havalı adıyla A G I. Ve hemen söyleyeyim, bu bizim bildiğimiz, alıştığımız yapay zekadan çok daha fazlası. Şimdi A G I dediğimizde aklınıza öyle sadece belirli bir işi yapmak için kodlanmış bir program gelmesin. Hayır, bu bildiğimiz her şeyden farklı bir vizyon. Tıpkı bir insan gibi öğrenebilen, kavrayabilen ve herhangi bir entelektüel görevi yerine getirebilen bir zeka yaratmaktan bahsediyoruz. Yani temelden farklı bir şey.
Bakın, aradaki fark o kadar büyük ki şöyle düşünün, bugün kullandığımız yapay zekalar daracık bir alanda uzman. Mesela satrançta dünya şampiyonu oluyor ama gidip ona hadi bana bir menemen yap diyemiyorsun. İşte A G I'ın hayali tam da bu. Her şeyi öğrenebilecek, genel amaçlı bir zeka. Yani bu yapay zekada bir sonraki adım falan değil, bu bildiğiniz dev bir sıçrama.
Peki böylesine inanılmaz bir görevin arkasında nasıl bir zihin olabilir, değil mi? İşte belgeselin en güzel yanlarından biri de bu. Bu sadece bir teknoloji hikayesi değil, aynı zamanda bir dehanın, Demis Hassabis'in sıra dışı yolculuğu.
Bütün bu macera, DeepMind'ın kurucusu olan bu adamın eşsiz vizyonu ve ilginç geçmişi etrafında dönüyor. Aslında onun kişisel hikayesini anladığınızda A G I'ye giden bu devasa arayışın nasıl mümkün olduğunu da çözmeye başlıyorsunuz.
Hassabis'in geçmişine şöyle bir bakınca yapbozun parçalarının nasıl mükemmel bir şekilde yerine oturduğunu görüyorsunuz. Düşünün, on üç yaşında satranç ustası olmuş, yani stratejiyi çözmüş. Gençliğinde efsane Theme Park oyununu tasarlamış, yani karmaşık sistemler kurmayı öğrenmiş. Sonra gitmiş bilişsel sinir bilim doktorası yapmış, yani insan beyninin sırlarına kafa yormuş. İşte bu üç alakasız gibi görünen dünyanın birleşimi ona A G I'yi inşa etmek için gereken o eşsiz bakış açısını veriyor.
Ee, peki DeepMind'ın bu vizyonu sadece bir hayal olarak mı kaldı? Kesinlikle hayır. İşte hikayenin en heyecanlı kısmı da burada başlıyor. Dünyayı resmen sarsan iki büyük başarıyla bu hayalin öyle boş bir hayal olmadığını herkese kanıtladılar.
Ve ilk büyük meydan okuma, Go oyunu. Bilmeyenler için söyleyeyim, Go satrançtan kat be kat daha karmaşık, daha sezgisel bir oyun. O zamana kadar yapay zeka için aşılması imkansız bir duvar olarak görülüyordu. Hani makine bunu asla yapamaz denilen şeylerden biriydi. Ve sonra o an geldi. DeepMind'in geliştirdiği AlphaGo, dünyanın en iyi Go oyuncusunu efsane Lee Sedol'u yendi. Ama bu sadece bir oyunun kazanılması değildi. Çok daha fazlasıydı. O an makine öğreniminin sezgi, hatta yaratıcılık gerektiren alanlarda bile insanı geçebileceğinin ilk somut kanıtıydı. O gün yapay zeka tarihi resmen yeniden yazıldı.
Şimdi size bir sayı göstereceğim. elli. Bu basit görünen sayı aslında biyoloji dünyasında tam elli yıldır çözülemeyen, bilim insanlarının kelimenin tam anlamıyla uykularını kaçıran dev bir gizemi simgeliyor.
İşte DeepMind'ın ikinci ve belki de çok daha önemli atılımı tam da bu elli yıllık gizemi çözdü. Karşınızda AlphaFold ve protein katlanması problemi. Bu, biyolojinin en kutsal kaselerinden birinin bulunması gibi bir şeydi.
AlphaFold'un yaptığı şey kelimenin tam anlamıyla bir devrimdi. Proteinlerin o karmaşık üç boyutlu yapısını inanılmaz bir doğrulukla tahmin etmeyi başardı. Bu ne demek biliyor musunuz? İlaç keşfinden hastalıkların tedavisine kadar her alanda yeni bir çağın kapısını aralamak demek. Hatta bu başarının ne kadar büyük olduğunu anlamanız için şunu söyleyeyim. Bu çalışma onlara iki bin yirmi dörtte Nobel Kimya Ödülünü getirdi. Evet, Nobel.
Ama işte bu belgesel sadece bilimsel zaferleri kutlamakla kalmıyor, tam tersine. Böylesine güçlü bir teknoloji yaratmanın getirdiği o derin felsefi sorulara da dalıyor. Yani bilim ve sorumluluk dengesini nasıl kuracağız?
Demis Hassabis'in şu sözü aslında hedefin ne kadar büyük olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. A G I yeni bir bilimsel ay yürüyüşüdür. Düşünsenize, bu sadece bir teknoloji projesi değil. Bu insanlığın bilinmeyene doğru attığı devasa bir adım. Tıpkı Ay'a gitmek gibi.
Zaten film de tam olarak bu yüzden sadece teknik başarıları göstermiyor. A G I yaratmanın getirdiği o derin, etik ve ahlaki sorumlulukları da masaya yatırıyor. Çünkü amaç sadece güçlü bir teknoloji yapmak değil, aynı zamanda bu teknolojinin insanlık için olumlu bir etki yaratmasını sağlamak.
Peki, toparlayacak olursak bu filmi neden izlemelisiniz? Çünkü birincisi, bu sürükleyici bir bilimsel macera hikayesi. İkincisi, bu kadar karmaşık bir konuyu çok net ve anlaşılır bir şekilde anlatıyor. Üçüncüsü, modern bir dehanın gerçekten ilham veren yolculuğuna tanıklık ediyorsunuz. Ve son olarak hepimizi ilgilendiren o büyük soruyu soruyor. İnsanlığın ve yapay zekanın geleceği ne olacak? Ve işte bütün bu yolculuk dönüp dolaşıp bizi o en temel, en derin soruya geri getiriyor. Farz edelim başardık. Düşünen bir makine yarattık. Peki bu bize kendimiz hakkında ne öğretir? Belki de bu arayışın sonunda keşfedeceğimiz şey sadece bir makine değil, aynı zamanda insan olmanın ne anlama geldiğinin ta kendisidir. Ne dersiniz?